Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala ma yessara min neşri menquli hurufil aşara. Thumma salatu vesselamu sermedi alen nebiyyil Mustafa Muhammedi ve alihi ve sahbihi ve men tela kitab Rabbina ala ma enzela. Evet kıymetli dostlar, geçtiğimiz derste İbnül Cezeri'nin kıraatlerin tasnifini yaptığını görmüştük. Bu tasnifte tabii ki geldiğimiz noktada şaz kıraatten bahsediyordu. Şaz kıraatle alakalı hususlara değiniyordu ve İbn-i Şenebuz'la alakalı bir konuya değinecekti. Orada kalmıştık. وَقَضِيَّةُ İbn-i Şenebûze fî men'ihi minel kıraati bihi ma'rufetun ve kıssatuhu fî zâlike meşhuretun zekernâhâ fî kitab-ı tabakat diyor İbn-i Cezeri. Bu İbn-i Şenebuz vefatı 328, şaz kıraatle meşhur birisi. Burada tabi İbn-i Cezeri Kitab-ı Tabakat dedi. Gayetun Nihaye fi Tabakatil Gurra diye teracim tabakat tarzında kaleme aldığı eserde bu konuya yer verdiğini söylüyor ki ikinci cildin 49 ila 52. sayfalarında genişçe İbn-i Şenebuz'dan bahsettiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada dediği şu, İbn-i Şenebuz'un bu şaz kıraatle alakalı husustan caydırılması men'i hususundaki meselesi bilinmektedir diyor. Bununla alakalı kısa hikaye ise meşhurdur diyor ki biz onu da bu tabakata dair Gayetün Nihaye adlı eserde ele aldık, bahsettik diyor ki burada tabii bir isim daha olacak. İbn-i Miksem ileride gelecek. O da aynı şekilde şaz kıraatle meşhur olmuş birisi. O dönemin tabii siyasi otoritesinin huzurunda Vezir İbn-i Mukle'nin döneminde saraya çağırtılıyorlar her ikisi de. Tabii İbn-i Mücahid'in de birçok alimin de olduğu bir bu huzurda bu yaptığı şeyden vazgeçirilmeleri özellikle isteniyor. Hatta tevbe etmeleri isteniyor falan. Bununla alakalı da bir resmi bir yazı da yazılıyor onlar hakkında. Bunu eserlerde görüyoruz. Ve emma itlaqu men la ya'lemu ala ma lem yekun anis seb'atil qurra ev ma lem yekun fi hâzihil kutubil meşhurati keşşâtıbiyyeti ve teysiri ennehu şâzzun.
Yani bu yedi kurra imam kıraatlerinin veya işte Şatıbiye ve Teysir gibi, Şatıbiye'yi biliyoruz. İmam Şatıbi 590 vefatlı, Kaside-i Lamiye diye meşhur eserin adı manzumdur. Teysir ise Eddani'nin eseridir, nesir şeklindedir. Dolayısıyla bu Şatıbiye ve Teysir'deki olmayan bu kitapların içermediği kıraatler, yani bunun dışında kalan kıraatlerin şaz diye olarak tanımlanması görüşüne gelince diyor ki, bu mutlak anlamda bunu söyleyenlerin فَاِنَّهُ اصطلاحٌ مِمَّنْ لَا يَعْرِفُ حَقِيقَةَ مَا يَقُولُ. Yani bunu ne söylediğini bilmeyenlerin söylemiş olduğu, ortaya çıkardığı bir tabirdir, ıstılahtır diyor İbnül Cezeri. Kema senubeyyinuhu fîmâ ba'd inşallah Teala diyor ve bu hususu daha sonra izah edeceğini, bununla alakalı ileride ayrıca bir konu açacağını söylüyor İbnül Cezeri. Ve misalul el kısmı salis, yine üçüncü bu kıraatlerin tasnifinde üçüncü kısmın örneğiyle alakalı diyor ki mimma nekalehu gayru sigatin kesirun mimma fi kütübü şevazi, yani bu kıraatler ki gayru sika, sika olmayan kişiler tarafından yapılan rivayetlerdir. Ve kütüb-ü şevaz dediği tabii ki bunların galibu isnadihi zayıfun ve bunların isnadı da tabii ki nedir? Senetleri zayıftır. Ve bu tarz kıraatler nedir? Fi kütüb-ü şevaz, şaz kıraatlere yer veren kitaplarda yer almaktadır. Diyor ki bununla alakalı da İbn-i Haleveyh'in, İbn-i Cinni'nin bu husustaki müstakil eserlerini ifade edebiliriz. Burada örnek olarak bu söz konusu şazla alakalı bir okuyuşa ke kıraati İbn-i Sümeyfa ve Ebi Semmal, yani bu İbn-i Sümeyfa ve Ebi Semmal'in kıraatini söylüyor ki ve gayrihima, yine o ikisinin dışında da okuyanlar var. Fi muneccike bi bedenike nunahhike şeklinde bil ha'il muhmele. El muhmele arkadaşlar noktasız olduğunu ifade ediyor. Muneccike burada noktalı, nunahhike olunca el muhmele olmuş oluyor. Dolayısıyla Yunus suresindeki bu ayette böyle bir okuyuşta nuneccike kurtarma anlamı normalde kurtarma anlamındayken nunahhike işte seni yaşatacağız, dirilteceğiz gibi bir anlam meydana geliyor. Yine aynı ayette litekûne limen halfeke aye bi fethi sükûnil lami limen halfeke aye.
Burada halefeke aye şeklinde yine bir okuyuşun olduğu ifade ediliyor. Ve kel kıraatil mensubeti ilel İmam Ebi Hanife rahimehullah elleti cema'aha Ebu'l Fadl Muhammed ibn Cafer el-Huzai. Yine El-Huzai'nin vefatı 480 bu arada bir araya getirdiği yine bu zayıf kıraatlere dair bir husus ki burada İmam Ebu Hanife'ye nispet ettiği bir okuyuş. Ve nekaleha anhu Ebu'l Kasım el-Huzeli. Yine Ebu'l Kasım el-Huzeli Kitab-ül Kamil'le meşhur, vefatı 465. Yine onun da aynı şekilde naklettiğini burada ifade ediyor. Fe inneha la asle leha. Tabii ki bu tarz bir kıraatin aslının olmadığı, yani güvenilir olmadığı, doğru olmadığı ifade ediliyor. Kâle Ebu'l Ala el-Vasıti. Ebu'l Ala el-Vasıti diyor ki vefatı 431 bu arada, İnnel Huzai vada'a kitaben fil hurufi nesebehu ila Ebi Hanifete. Huzai'nin kıraat konusunda bir kitap yazdığını diyemiyoruz. Vada ifadesi arkadaşlar önemli. Mevzu hadiste hatta oradan aklınıza gelsin. Vada uydurma olarak, yani aslı olmayan bir şekilde, aslı astarı olmayan bir kıraatleri derleyip toparladığı bir kitap olarak nispet ediyor. Dolayısıyla oradaki kıraati ila Ebi Hanife'te, Ebi Hanife'ye nispet ettiğini söylüyor ki فَأَخَذْتُ قَطَّ الطَّارِقَدْنِي وَجَمَاعَتِ اَنَّ الْكِتَابَ مَوْضُوعٌ لَا أَصْلَ لَهُ. Yine burada Darakutni'nin de tabii ki hadisçi, hem hadis hafızı hem de aynı zamanda kıraat alimi olan vefatı 385 Sünen adlı eseriyle meşhur Darakutni. Onun da kaleme aldığı yazdıklarından hareketle diyor ki ennel kitabe mevzu'un, bu kitap nedir? Çok net açık bir şekilde uydurmadır. La asle lehu, böyle bir şeyin aslı yoktur, yani doğru olmadığını nedir ifade ediyor. Kultu deyince anlıyorduk ki İbnül Cezeri sözü alıyor. Ve kad ruvitul kitabe el mezkura. Yani ben bu söz konusu kitabı bilgisi bana geldi. Bu mervi ifadesi rava kelimesinden olunca bu şekilde anlayacağız. Bununla alakalı bilgi bana da geldi. Ben de ulaştım böyle bir bilgiye. Ve minhu nedir o? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ'u bi raf'il hâi ve nasbil hemzeti. Burada tabii ki Bir raf'il ha deyince lafzatullah'taki ha'nın ötre oluşu. Yine nasbil hemze dediği de el ulema kelimesindeki hemzenin nasb olarak okunması. Yani tamamen mana irab değişiyor. İnnemâ yahşallahu min ibadihil ulemâe şeklinde ters bir anlam ortaya çıkıyor. Haşa, Allah alim kullarından haşyet eder, korkar gibi bir anlam çıkıyor. Ve kad race zalik ala ekseril müfessirin. Race kelimesi revaç bulmuştur, yani yaygınlaşmıştır diyor. Yani müfessirinin çoğunun nezdinde yani bu okuyuş, bu rivayet nedir? Revaç bulmuştur, yaygınlaşmıştır. Ve nesebaha ileyhi ve tekellefe tevcihaha. Dolayısıyla böyle bir nispette bulunmaya çalışıyorlar ancak tabi bunun tevilinde de nedir? Zorlanıyorlar. Tekellüfte yani zorlanıyorlar tabii ki, zorluk çekiyorlar. Ve inne Ebu Hanifete leberi'un minha. İbnül Cezeri diyor ki Ebu Hanife rahimehullah kesinlikle böyle bir şeyden, böyle bir okuyuştan beridir, masumdur. Böyle bir şey söz konusu değildir diyor. Yine ve misalu ma naqalahu thigatun ve la vechhe lehu fil arabiyye. Yine bir başka seçenek şık, güvenilir kimselerden nakledilen ancak la vechhe lehu fil arabiyye. Yani Arapçaya uymayan, muvaffakat etmeyen kıraatlere gelince bunlar nedir? <laughs> Ve la yasduru mislu hâzâ illa ala vecihi sehvi vel galatı ve adami dabti. Bu ancak olsa olsa bir unutkanlıktan, unutmadan, işte hata yapmaktan, işte ya da dikkatsizlikten, tedbirsizlikten meydana gelebilir. Yani bundan dolayı ortaya çıkmıştır diyor. Ve ya'rifuhu el-e'immetul muhakkikun. Yine bu tarz okuyuşları muhakkik olan imamlarımız, ulema nedir? Bilir, tanır. Vel huffâdud dabidun, yine dabt sahibi, dirayet sahibi hafızlar da yine bunu ne yaparlar? Tanırlar. Bunun farkında olurlar diyor. Ve huve kalilun cidden, tabi bu tarz okuyuşların az olduğunu ifade ediyor. Bel la yekâdu yucedu ifadesi de bunu tekit ediyor. Neredeyse yok denecek kadar azdır diyor. Ve kad ceale ba'duhum minhu rivayeten hariceten an Nafi'in. Yine yani bazıları ifadesi, yani az bir kesimi zaten az demişti burada. Bazı ifadesi de yani ekserin, cumhurun zıddı olarak kullanılan metinlerde genelde o şekilde görürüz. Yani fazla bir sayıda olmayan kişi tarafından böyle bir rivayet kimle alakalı? İmam-ı Nafi ile alakalı arkadaşlar. Bir okuyuşu nispet ediyorlar ki o da nedir? Me'aişe bil hemzi. Normalde me'aiş ifadesini işte hemzeli bir şekilde ma'a şeklinde okuduğu ifade edilmiş. Ve ma ravahu İbn Buktar an Eyyube an Yahya an İbn Amir'in min fethi ya. Yine İbn Amir'e nispet edilen edriye garibun şeklinde ma'a isbatil hemze. Yani burada in edriye ya'yı fethalı okuyup tabi peşinden gelen hemzenin de ispatı söz konusu. Öyle bir okuyuşu burada örnek veriyor. Ve hiye rivayetu Zeyd'in ve Ebi Hatim'in an Yakub'e ve ma ravahu Ebu Ali el-Attar an el-Abbas an Ebi Amr. Evet, yine Ebu Amr'a nispet edilen bir okuyuş arkadaşlar. O da nedir? Sahirani tezzahera şeklinde bir teşdidi zai. Yani buradaki tezahera değildi, tezzahera şeklinde za harfinin şeddeli bir şekilde okunmasının Ebu Amr'a nispet edildiğini örnek olarak burada ifade ediyor. Diyor ki وَالنَّظَرُ ف۪ي ذَٰلِكَ لَا يَخْفَى. <laughs> Bu ifadede genelde tabii müellifimizin kullandığı bir tarzda belli bir kalıp diyebiliriz. La yahfa ifadesi çok açık, net, yani mefhum muhalifinden anlayacağız. Yani bu konudaki tartışma nedir? Yani bu kıraatlerin olmayacağı, Arapça uygun olmayacağı nedir? Çok net bir şekilde açıktır diyor. Yani tartışmaya açıktır diyor. Ve yedhulu fi hâzeynil kısmeyni, yine bu örnek olarak, yani bu kısma örnek olarak bu iki kısma ma yezkuruhu ba'dul müteahhirin min şurrâh-ı Şâtıbiyye. Yine son dönem ulemasının zikretmiş olduğu örnekleri burada verebiliriz. Diyor ki orada özellikle min şurrâh-ı Şâtıbiyye diye kayıtlamış. Şatıbiye şarihlerinden özellikle zikredenler olduğunu ki bu Şatıbi'ni de arkadaşlar hakikaten ciddi anlamda bir şerhin olduğunu görüyoruz. Yani bununla alakalı çalışmalar var. İnşallah onları da linke atalım. Oradan istifade edin. Hangi konuda söylenenler? Ma yezkuruhu fi vakfi Hamza ve Hamza'nın vakfı konusundaki, buraya da bir parantez açalım. Vakfı Hamza ve Hişam alel Hemz diye arkadaşlar. Kıraat metodolojisinde bir başlığımız var. Hakikaten bununla ilgili de epeyce bir risale yazılıyor, kaleme alınıyor ki ulemanın daha sözün başında söylediği şey bu konunun çok zor olduğunu, işte müphem taraflarının olduğunu, takım farklı varyantlarının olduğunu gibi, yani daha detaylı bir konu olduğu nedir? İfade ediliyor ve bununla alakalı hakikaten birçok müstakil çalışmanın da olduğunu görüyoruz. Sadece Kıraat kitaplarında bir başlık olarak değil, demek ki müstakil çalışma olarak da karşımıza çıkıyor. Ne gibi? Bak bu Hamza ve Hişam konusunda örnek nedir? Esmaihim ve ulaike biyain halisa. Yani buradaki hemzelerin esmaihim ulaike şeklinde halis ya ile okunduğu. Yine ve nahve şurakâuhum ve ahibbâvuh bi vavin halisa. Buradaki hemzelerin halis vav ile okunduğu. Ve nahvi bedâkum ve ahâhu bi elifin halisa. Kelimelerdeki hemzenin de elif olarak yani met yapılarak okunduğu nedir? İfade ediliyor. Ve nahvi yine buna benzer ra'a ifadesinin ra, tera ifadesinin tera şeklinde veşmezzet, veşmeezzet, işmezzet, yani buradaki hemzeli bu kelimenin hemzesini çıkararak okunduğu yine feddaratum, feddartum şeklinde buradaki ra'dan sonraki hemzenin gittiğini burada görüyoruz. Bil hazfi diyor burada. Buradaki son şeylerde, örneklerde hemzenin hazfedildiği nedir? Söylüyor. Fî zâlike kullihi, bütün bunlar nedir? Mimma yusemmunehu et-tahfîfer resmi. Yani buradaki kıraatler, buradaki nevi neye bağlıdır? Neden neşet etmiştir? Tahfifir resmi, yani resmi yazıda takım tahfife, teshile, teysire gitme babında, siyakında yapılan bir takım uygulamalardır diyor. Ve la yecuzu fi vecihin, ancak min vucuhil arabiyye, <clears throat> yani bunun Arapçanın gramer vecine uymadığı nedir? İfade ediliyor. Fe innehu imma en yekune menkulen an thigatin, yani her ne kadar sika güvenilir bir takım raviler tarafından nakledilmiş olsalar bile yani bu kıraatın doğru olmadığı ifade ediliyor. Ve la sebile ila zalik ve huve mimma la yukbalu. Yani çaresiz, yani hiçbir yol yoktur kabul etmeye. Kesinlikle nedir? Kabul edilmez. Bu tarz kıraatler kabul edilemez diyor. İz la vechhe lehu, yani bunun hiçbir şeyi yoktur. Tartışmasız bir şekilde yani kabul edilmez. Ve imma en yekune menkulen an gayri sigatin. Yani bir önceki şeyde neydi? An sigatin demişti. Yani güvenilir kimsenin en azından bir rivayeti vardı Arapçaya uyması bile. Ama burada diyor ki an gayri sigatin, yani güvenilir olmayan, sika olmayan raviler tarafından şayet nakledecek olursa bu kıraat femen'uhu ahra ve radduhu evla diyor. Ve ifade hakikaten çok etkileyici.
Yani böyle bir kıraatin men'i daha daha nedir? Daha kolaydır ve onun reddi daha da evladır, layıktır. Yani onu reddetmek daha kolaydır diyor. Ma'anni, bununla birlikte ben diyor ki İbn-i Cezeri tetebba'tu zalik, bu konuyla alakalı kafa yordum, çalışma yaptım. Felem ecid mansusan li Hamza. Yani konu tabi Hamza ile alakalıydı. Hamza'nın hemzelerle alakalı hususuydu. Bununla alakalı tabi <clears throat> metinleri araştırdım diyor ki İbnül Cezeri'nin işte tahrirat dediğimiz şey de bu. Özellikle burada diyecek la bir turukun sahiha ve la zayıfe diye. Yani ne sahih ne zayıf, yani tariklere baktığımızda yani böyle bir şeyi bulamadığını, felem ecid mansusan, yani buna dair bir yazılı bir belge bulamadım diyor. Birçok yerde zaten nassan diye bir takım vecihlerin altına imzayı o şekilde atar İbnül Cezeri neşrinde. Yani felem ecid mansusan ise bunun tam tersi, yani herhangi bir bununla alakalı yazılı bir şeye ulaşmadığını ifade ediyor. Yani aslı olmadığını söylüyor. Ve seyeti beyanu zâlike fî bâbihi inşallah. Yine bu konu dediğim gibi kıraatte, usulde bir başlıktır. Bu başlık ileride gelecek diyor İbn-i Cezeri. Ve diğer bir şık ve bakiye kısmun merdudun, yani eydan yine reddedilen bir kıraat çeşidi, merdut olan ve huve nedir o ma vafakal arabiyye ve resm ve lem yunkal elbettete diyor. Yani burada tamam Arapçaya muvafakatı var, resme muvafakatı söz konusu ama nakliyle alakalı problem var. Yani böyle bir nakil söz konusu değil. Dolayısıyla فَهَذَا رَدُّهُ أَحَقْ وَمَنْعُهُ اَشَدْ diyor. Yani yukarıdaki ifadeye benzer bir ifade. Bunun men'i de reddi de nedir? Daha daha gereklidir. Yani böyle bir şeyi yapmak daha layıktır. Kesinlikle yapılması gerekir diye böyle bir ifade kullanılıyor. Ve murtekibuhu murtekibun li'azimin minel kebairi. Burada tabii uydurma kıraatlere artık geçmiş oluyor. Çünkü nakilde de artık herhangi bir şey olmadığına göre bunun irtikab eden, yani bununla meşgul olan kişinin de kebair işlediğini, büyük günah işlediğini nedir? İfade ediyor İbn Cezeri. وَقَدْ ذُكِرَ جَوَازُ ذَٰلِكَ عَنْ Ebi Bekir Muhammed ibn Hasan ibn Miksem el-Baghdadi el-Mukri el-Nahvi. Az önce ismini andığımız İbn Miksem el-Attar arkadaşlar. 354 vefatı. Yine bu da aynı İbn Şenebuz gibi aynı dönemde yaşamışlar. Aynı şekilde meclise çağrılmış ve okuduğu şaz kıraatten de vazgeçmesi, cayması için Yani caydırıcı bir takım uygulamalar yapılmış. Hatta metinlerde bir takım hapsle alakalı da ifadeler var hapsedildiğine dair. Ve kâne ba'de selâsemi'e diyor. Vefatını işte 354 olduğunu söyledik ki yani 300'lü yıllardan sonra bu olayın cereyan ettiğini ifade ediyor. قال الإمام Ebu Tahir ibn Ebi Haşim fi kitabihi el-Beyan. Yine Ebu Tahir ibn Ebi Haşim Beyan adlı eserinde şöyle diyor. Vakat tabi eleştirel bir bakışla. Vakat nebaga nâbiğun fi asrina. Yani asrımızda, dönemimizde nebaga nabi arkadaşlar, yani öne geçen, temayüz eden seçkin bir takım ulema ne yaptı? Temayüz etti de fezaame şunu iddia ettiler. Ney? Enne kulle men sahha indehu vechun fil arabiyyeti. Yani Arapçaya uyan, Arapçaya bir şekilde uyan, sahih olan her bir kıraat bir harfin minel Kur'ani, yani kıraat olarak Arapçaya uyuyorsa yuvafikul mushafe ve mushafa da muvaffakat ediyorsa evet fekiraatuhu caizetun fis salati ve gayriha. Yani böyle bir kıraatin namazda ve namaz dışında caiz olduğu nedir? İddia ediyorlar diye böyle bir hezeyanda bulunuyor ki febteda'a, bunu da şuradan anlıyoruz. Febteda'a, böyle söyleyenler ne yapmıştır? Febteda'a bid'aten zalle biha an kastı sebil. Bu şekilde yapanlar yani doğru yoldan saptırmaya, saptıran, doğru yola gitmeye engel olan bir takım bidat şekli nedir? Ortaya çıkarmışlardır. Yaptıkları şeyin bidat olduğunu, ne kadar zararlı olduğunu, yani normal bir doğru bir gidişat var ama onların yaptığı bu gidişata zarar veren bir uygulama olduğunu ifade ediyor. Kultu diyor ve İbnül Cezeri burada bununla alakalı kendi görüşlerine yer veriyor. Burada kalıyoruz. Bir sonraki ders buradan devam edeceğiz inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.